Soruyorum buradaki herkese. Geçen sene namusu olan, evladı olan.
Kara borsacı arkadaşlara bir şey söylüyorum.
Belki benden daha da bilgili olan kardeşlerim var, abilerim var. Gelsin konuşsun.
40 yaşındaki adam bilmiyorsa yazıklar olsun ya.
Yani insanları kandırmasınlar, algı yapmasınlar.
Burada işte diyorlardı bize burası kayak merkezi vesaire.
Bir defa da bizim de kötü oynamaya hakkımız olsun. Son 10 dakika tırnaklarımızı yemeye hakkımız olsun.
Şimdi öncelikle tabii ki Djiku eksiği vardı, Ferdi, Fred eksiği vardı. Bunlar zaten orta sahanın dinamosu, bir tanesi stoperin dinamosu ki Becao gibi bir stoper yok. Ki ondan öncesinde maçta iyi de oynarsın, kötü de oynarsın. Sezon içerisinde bu çocuklar 37 maça çıkıyorlar, bir de Avrupa maçları var. Şimdi bunların dışında biraz önce Samet'in pozisyonunu sordunuz. Bakın tek tek tane tane anlatıyorum. Hani anlamayanlar için, bilmeyenler için söylüyorum.
Gündem olduğu için soruyorum abi.
Samet orada kolunu kırarak geliyor. Ama şöyle bir durum var. Top cepheden gelmiş olsa İFAB'da yazıyor bu. Top cepheden gelmiş olsa evet penaltı. Ama o çocuk yerden kayarak geldiği için yüzünü koruyor. Ve buna hiçbir şekilde dünyanın hiçbirinde penaltı verilemez. Ki biz Türkiye'de nelerini gördük. Ki biraz önceki arkadaş Yusuf Günay'dan bahsetti. Onun dışında Erden Timur'un yaptığı gizli görüşmeleri neden hiçbirimiz bilmiyoruz? Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi bunlarla gizli toplantılar yaptı mı? Geçen sene yaptı. Arda kardeşler bu akşam İrfan Can'ın bütün müdahalelerinde kalkıyor, faul veriyor ama bir tane Can Keçeli var, hiçbirine faul vermiyor. Ha bu şekilde mi yürüyecek? Biz de bu şekilde mi konuşalım? Biraz önce Twitter'da yine şunu gördüm. Fenerbahçe taraftarı Arda kardeşleri küfür etti diye. Soruyorum buradaki herkese. Geçen sene namusu olan, evladı olan Lale Ortaya Galatasaray taraftarı kaç defa küfür etti, kaç defa ceza aldı? Bıraksınlar abi bu işleri. Biz bunlara rağmen gidiyoruz. Bunlara rağmen şampiyon olacağız. Bunlara rağmen kazanacağız.
Ben maraton üstteydim. Bugün özellikle en fazla hissettiğim şey o bizim işte Migros okul açık olsun. Bugün herkes oturuyor yani hava soğuk diye mi bilmiyorum. Burada herkes şu an bir emek verip o kadar metrobüs metro maça geliyor. Biz de boşuna gelmiyoruz bu maça. Elimizden gelince bağırmaya çalışıyoruz. Kötü oynayabiliriz. Her hafta iyi oynayacağız diye bir şey yok. Futbol skorer bir oyun. Sen puan aldın mı aldın. Biz maalesef artık bunu konuşmak zorundayız. Çünkü Galatasaray böyle bir hesap yapmıyor. Biz bu maç çok iyiydik diye düşünmüyor veya Beşiktaş böyle bir hesap yapmıyor. Fenerbahçe artık maalesef ki skora döndü. Bunu artık kabullenmemiz lazım. Evet, eleştireceğimiz çok şey var. Şunu önceden bir hatırlatmak istiyorum. Arda kardeşleri zaten bugün geçiyorum. Konuşacağımız çok şey var. İlk 20 dakika bir tane, bir tane faul vermedi ya. Bir tane, çıldırdık hepimiz ya. Bu tek bir maça özgü değil. Biz niye bunu her maç konuşuyoruz? Belki benden daha da bilgili olan kardeşlerim var, abilerim var. Gelsin konuşsun. Niye biz saha içinden önce her zaman saha dışını konuşmak zorunda kalırız ki? Bizim hoşumuza gitmiyor. Biz gelip burada parasını veriyoruz. Takımımızın her zaman arkasında duruyoruz. İyi bir şekilde, iyi bir futbol sever olarak artık biz sadece saha içi konuşmak istiyoruz. Bıktık yani saha dışı konuşmaktan. Her sene aynı senaryon, her maç aynı şeyler. Biz artık bunu görmek, bunu konuşmak istemiyoruz. Bu da bizim en büyük hakkımız.
Ya bütün futbol severleri sıkan bir şey bu aslında.
Tabii ki de yani dediğim gibi yani liyakat daha önce de söylemiştim. Burada çok büyük bir etken. Bundan da önce şuna geleceğim. Okan Buruk'la İsmail Hoca biliyorsunuz PDFK'dan ceza aldı.
Ve İsmail Hoca'nın konuşması, Okan Hoca'nın ben hiç alıp veremediğim yok. Hatta futbol alanında sevdiğim de bir hoca. Önceden takip ettiğim de bir hoca Galatasaray'a gelmeden önce. Ama sen Okan Hoca'ya vermiyorsun ceza. İsmail Hoca'ya niye onun çeyreği kadar konuşuyor adam? Diyor ki ben diyor bütün hakemlerimizin eşit bir şekilde yönetilmesini istiyorum maçların. Adaletli bir şekilde adam kayırmadan, anlatabiliyor muyum? Fred olmayabilir, Djiku olmayabilir, Beko olmayabilir.
Sahaya mı döndük? Tamam, süper.
Sahaya döndük, sahaya döndük. Bu üç yapı taşımız yok. Evet. Çok ciddi eksikliğimiz var mı bu konuda? Özellikle orta sahada, ikinci bölgede evet var, eyvallah. Ama ne olursa olsun hoca şu an oturtmaya çalışıyor, anlıyoruz. O yüzden değişikliği belki de geç yapıyor olabilir. Ama şu an ciddi bir şekilde bu üç yapı taşımız olmamasına rağmen bütün oyuncularımızın elinden geleni yapmasını istiyoruz.
Her ne olursa olsun Fenerbahçe bu ya. Sen belki de dünyanın yani en çok sevilen kulübüsün. Buna artık değer vermelisin ya. Koskoca Fenerbahçe'sin, artık insanlar bunu bilmeli. Koskoca Fenerbahçe diye bir terim var. Bunu bilmeli insanlar. Hani ben 18 yaşındayım, bunu ben biliyorsam 40 yaşındaki adam bilmiyorsa yazıklar olsun ya. Takıma baktığın zaman takımda ben çok sorun var, eksik var. Kesinlikle Krunic gerekli bir kere orta sahaya. Krunic'ten daha iyisi bile gerekli. Artık vasata tamah etmeli Fenerbahçe. Yani dediğim gibi her şeyin başı koskoca Fenerbahçe teriminden çıkıyor. Yani baktığın zaman şu başarısızlıklar olmasa Türkiye'nin en büyük takımısın. Her şeyde en öndesin. Yani çok şeyin fazla. Fenerbahçe olarak senin bir şeyleri yapman gerekiyor artık. Hani finansal olarak bir şeyleri elde etmekten çok başarı elde etmen gerekiyor. Bunu görmemiz gerekiyor. Ben 18 yaşındayım, kendimi yıprattım ya. Gerçekten hani geceleri yatamıyorum, sabahları kalkamıyorum. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Kardeşim lidersiniz ya.
Lider olsak da her şeyin en iyisi gerekiyor. Sen koskoca Fenerbahçe'ysen lidersen 10 puan önde olman gerekiyor. 20 puan önde olman gerekiyor. Rakibin senden kaç maç kaybetmiş? Yanlış hatırlamıyorsam bir beraberlik, bir mağlubiyet almış.
Aynı durumda.
Senin ondan 5 puan önde olman gerekiyor. Arkadaş sen onunla aynı puanda olamazsın.
Aslında zor bir maç değil. Aslında da hakemin yapmış olduğu eyyamlarla evet 2-1 galip geldik ama sıkıntılar var mıydı? Evet, sıkıntılar vardı. Bana göre bugün Tadic 2 gol atmasına rağmen çok durgundu. Tabii ki bir Crespo maalesef sırıtıyor takımda. Evet, bir Fred'in acilen dönmesi gerekiyor. Tabii ki bir Djiku'nun acilen dönmesi gerekiyor. Defansta ve orta sahada sıkıntılarımız var. Ama öteki türlü işin biraz arka bahçesine gelirsek maalesef futbol kamuoyunda bu hakemler yüzünden federasyon, MHK hepsinde bir sıkıntı var. Ve bunu açık ve net söylüyorum. Başkanımızın, yöneticilerimiz, eski başkanlarımızın acilen ve acilen bu MHK İbanoğlu evet omurgasızdır. Bu kötü bir deyim değildir. Gücün sadece esiri olmuş omurgasız, tamamen güce dayalı görev yapmaktadır. Acilen istifa etmek zorundadır. Bu kadar taraftarı, bu kadar insanları germenin bir anlamı yok. Ya bugün Arda kardeşler, ya VAR'a bakıyorsun Hüseyin Göçek. Ya bunu 5 yaşındaki çocuğa söylesen, ya bunlar Galatasaray'ın Yani holiganlar olduğunu bunu bütün camia biliyor. Bunu bütün Türkiye Cumhuriyeti biliyor. Yani insanları bu kadar germeyin.
Atamaların adil olduğunu düşünmüyor musun?
Yani ya atamalar ya asla ve asla adil değil. Yani böyle atamalar olmaz. Yani neymiş? Yani bunu hani bizim bir yapay zekamız var ya.
Yapay zeka.
Abi ya bunu bir tövbe yarabbim, şimdi bir şey diyeceğim, ağzım hani yayın var. Yani böyle bir şey çocuk inanmaz. O yüzden yani birazcık akılcı olsunlar. Sorulan sorulara Ali Koç'un hiçbirisine cevap vermedi Büyükekşi. O yüzden yani insanları kandırmasınlar, algı yapmasınlar. Sadece neyse onu versinler. Neymiş? Douglas gelmiş de 72 tane pozisyon göstermiş. Kardeşim sen Adana Demirspor maçındaki pozisyonu gösterdin mi? Neyi gösterdin? Sen bunlara bir bakalım, bir camiayı bir paylaş, halka bir paylaş, ondan sonra konuş. Hani bir tane bir as başkanımız var ya bizim federasyonda. Anca şapkayla Galatasaray maçına gitsin, holiganlık yapsın. İnsanları aptal yerine koymasınlar. Herkes her şeyin farkında.
Oyundan memnun değilim. Ben 3 başlık altında değerlendireceğim. 1. Hakemler. 2. Teknik direktörümüz. 3. Takım. Hakemleri zaten biliyoruz. 3 hakemimize bakalım. Son 3 hakeme. Zorbay Küçük, Halil Umut Meler ve Arda Kardeşler. Yapay zekanın bunları seçtiği söyleniyor. Ama ben bunun yapay zekanın değil, doğrudan Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın ve bizim Sayın Ali Koç da başkanımız da mahkemelik olan Hakemler Kurulu Başkanı'nın seçtiğini net olarak biliyoruz. Bunu kimse kimseyi kandırmasın. Bu birinci. Oyundaki hakemi zaten yönetiminde dile getirmeyeceğim. En kritik adamlarımızı sarı kartla pasifize etti. İşte Crespo'yu, Szymański'yi. Zaten orta sahamızın eksikleri vardı. Bir de bunun üzerine İsmail Hoca'nın ikinci başlığa geçelim. İsmail Hoca'nın oyuncu değişiklikleri oyuna damga vurdu. Neydi bu? Dzeko ve İrfan Can ikisi de topla alışverişi iyi olan oyuncular. Onlar oyundan çıktıktan sonra tek kaleye döndü oyun. Bir kere bunu çok net görmeliyiz. Giren oyunculara bakıyoruz. Topla alışverişi iyi olmayan Batshuayi ve Cengiz girdi. Cengiz evet geniş alanı kat edebilen bir oyuncu. Geniş alanda iyi bir oyuncu ama maalesef ki geldiği günden beri formda değil. Bunu da biliyoruz. Belki ileride Umut Nayır gibi bir top tutabilecek oyuncu, sırtı dönük top tutabilecek bir oyuncuyu alabilirdik. Bunu tüm seyirci görüyor. Maalesef ki bize gelen hocalarımız, tam İsmail hocamıza saygı duyuyoruz. Güzel bir performans sergiliyor. Ama işte teknik direktörlük böyle kritik zamanlarda iyi yönetmekle, değişik taktikle. Biz her maça aynı taktikle çıkıyoruz. Gelelim takımın oyununa. Takım eksik. Hepimiz biliyoruz. Ana temel taşlar oyunda yoklar. Bunun eksikliğini hissediyoruz. En güzel tarafı şampiyonluğu belirleyen budur. Kötüyken kazanabilmek. Galatasaray ilk 7-8 hafta kötüyken kazandı. Geçen yıl da böyleydi. Biz de bu sefer bir defa da bizim de kötü oynamaya hakkımız olsun. Son 10 dakika tırnaklarımızı yemeye hakkımız olsun. Buna rağmen kalemizde gol görmemek, Bu arada İsmail'e çok büyük bir parantez açmak istiyorum. Yüreğiyle oynuyor. Yani aynı şekilde Ferdi de. Bizim böyle oyunculara ihtiyacımız var. Batshuayi'nin artık bu takımdan gitmesi lazım. Net. Ona güvenip de artık ikinci yarıyı tolere edemeyiz.
Ya puan kayıpları olacağını düşünmüyorum. Djiku da olmasa, Becao da olmasa her türlü Fenerbahçe şampiyon olacak. Fakat eksikler tabii etkiliyor takımımızı. Ama ben her türlü her kulvarda şampiyon olacağımızı düşünüyorum. Hakemlere rağmen diyorum.
Hakemlere rağmen Fenerbahçe bu sene
Fenerbahçe hakemler ne kadar Galatasaray'ı tutsa da Galatasaray'ın şampiyonluğunu ise de şampiyon Fenerbahçe olacak.
İsmail Kartal Fenerbahçe'nin çocuğudur, kabul ediyoruz ama biraz vizyona ihtiyacımız var. Bakın herkes her yerde AFAD mafat açıklama yapıyor, kar fırtına, bu kadar Fenerbahçe taraftarı geliyor, bir bu kadar da giremeyen var. Ama biraz akışlı futbol bekliyoruz. Her yerden bekliyoruz. Sadece bunu söylemek istiyorum. Taraftar bence çok memnun değil. Sadece 3 puana alkış tutuyoruz. Vizyona ihtiyacımız var. Akışlı futbola Fenerbahçe'nin ihtiyacı var. Fred, Djiku ya da işte başka bir oyuncunun olmamasında vizyon devreye giriyor. Yani şimdi bu kadar transfer yapıyoruz. Herkesin bir alternatifi var. Futbolcuların da teknik ekibin de biraz üzerine düşeni yapıyor olmaları lazım.
şu an sosyal medya bir pozisyonda çalkalanıyor. Samet'in penaltı pozisyonu. Sonrasında Fener ikinci golü buldu ve maçı kazandı. O pozisyonu gördün mü? Hani sen bir taraftar gözüyle pozisyonu nasıl değerlendirirsin?
Şimdi ben Fenerium altta maç izliyorum. Çıplak gözle maç izliyorum. Hatta D bloktayım. Pozisyona biraz yakınım. Ve beraberinde yayıncı kuruluşun aplikasyonu da telefonumda yüklü. Size net bir şey söyleyeyim. Yayıncı kuruluş bile pozisyonun tekrarını vermedi. Yayıncı kuruluş pozisyonun tekrarını yayında vermedi. Başka söylenecek hiçbir sözüm yok.
Yani abi net olarak açıklarsak anlamayanlar olabilir. Penaltı var mı yok mu?
Şahsım adına penaltı olmadığını düşünüyorum ama pozisyonun kırmızı kartla sonuçlanması gerektiğine inanıyorum.
Geçen de vermiştim aynı röportajı. Burada işte diyorlardı bize burası kayak merkezi vesaire. Evet, o gün de dediğimiz gibi neresi kayak merkeziymiş gösteriyoruz. Bura çekirdekçilerin, tayfaların yeri değil dedim.
Evet.
Ve o konuşmamdan sonra bilmiyorum benim videomu mu izlediler, burada konuşmamı mı dinlediler. Ama tribün acayip derece 10 numara bütünlüğünü koruyor. Eski ruhumuza kavuşmuş bulunmaktayız.
Kara borsacı arkadaşlara bir şey söylüyorum.
Buyur abi.
Bu sene çok iyi gidiyoruz. Takım olarak gidiyoruz. Kara borsacılık yapan arkadaşlara yine sesleniyorum. Biraz vicdanlı olun. Biraz insaflı olun. Yani kale arkası 500 liralık bileti 1500 lira istemek ne demek arkadaşlar? Allah rızası için. Yani bu takımı şampiyon yapacaksa bu taraftarın desteğiyle olacak. Bu insanların sevgisini sömürmek. Yani Bilemiyorum. Kara borsacılara başka laf söylemek istemiyorum. Bu saatten sonra ağır kaçar. Fenerbahçe taraftarına şunu söylüyorum. Lütfen eski Kadıköy cehennemini yaratmak istiyorsak tribünlerde çekirdek yeme, fotoğraf işi, lütfen bu işi bıraksınlar. Kenetlenelim arkadaşlar. Bu sene takıma sadece destek.
Takıma destek sadece.
Son 90 dakikaya kadar, sesimiz kesinceye kadar 90 dakika destek. Başka bir şey yok.
Abi 3 hafta önce ben buraya yine röportaja geldim. Sakatlarımız yoktu o zaman. Yine de burada yedek 11'e çıktığımız zaman burada demiştim ki yedek oyuncuların da her zaman ilk 11'e girmesi için hazır olmaları lazım dedim.
Evet.
Her an sakat verebiliriz. Onların da durumun içine girmesi lazım dedim. Dememe kalmadı. Bir hafta sonra Pendik'te 3 kişi bir anda gitti abi. Sonra zaten Trabzon, Adana 2 tane üst üste puan kaybı. Bunlar şu anda belki lideriz hala evet ama ileride geçen seneki gibi bunlar bize çok acı çektiriyor. O yüzden yedek oyuncularımız da hemen durumun içine girmesi için her zaman hazır olması lazım. Yani yoksa böyle şampiyon olamayız abi. 4 burada abi görüyorsun 3-4 senedir, 5 senedir Galatasaray çok iyi algı yapabiliyor.
Pozisyon burada.
Tebrik ediyorum. Bizim algı yapmadan, biz algı yapmamıza gerek yok. Biz yine de şampiyon olacağız. Onlar algı yapa yapa şampiyon oluyor. Onlar başka yolları tercih ediyor ama Fenerbahçe büyük bir spor kulübü. Türkiye'nin en iyi spor kulübü, Türkiye'nin en iyi futbol kulübü. Bizim algı yapmamıza gerek yok. Biz oynadığımız futbolla şampiyon olacağız.
Fenerbahçe'nin bütün sezonu galibiyetle geçireceğini ve konferans ligini kazanacağını namağlup kimse beklemiyordu. Bu tür zorlu galibiyetlerde veya puan kayıplarında da gerek medyanın gerek rakip takım taraftarlarının bize üstümüze baskılar sağlayacağını biliyorduk. Biz gerçekten çok büyük bir camiayız. 10 yıldır geçen seneki Türkiye Kupası başarısı hariç herhangi bir başarıya sahip değiliz. Ona rağmen şu soğukta yaklaşık 4-5 derecede şu stat 52 bin kişiyi dolduruyorsa bu Fenerbahçe taraftarının ve camiasının gerçekten büyüklüğünü gösterir.
Yani açıkçası biraz daha bu maç kazanılmış bir maç olarak görüyorum ama Fenerbahçe'nin sıkıntılarının ortaya çıktığı da bir maç oldu. Özellikle orta sahada bağlantı noktasında işte yani herkesin bildiği gibi Fred'in eksikliği çok net hissedildi. Varyasyon sayayım işte atıyorum İrfan geldi. İrfan orada Mert'e döndü veya işte tam tersi Tadic geldi orada Ferdi'ye döndü. Orada bir sağ tarafta işte İsmail geliyor, Crespo geliyor ama oradaki Fred'in olayı bambaşkaydı. Yani Fred'in o box to box'ı yani hani bizim ceza sahamızdan karşı ceza sahaya kadar direkt o alan hakimiyeti bambaşkaydı ve
Topu şu da var abi, araya girdim kusura bakma.
Hı hı.
Topu ayağından çıkarttığı an, zamanlama ve kendi takım arkadaşını soktuğu pozisyon. Yani Fred ayağından öyle bir top çıkarıyor ki aslında baktığın zaman bir tane pas attı. Ama takım arkadaşına öyle bir alan açıyor ki o pasla.
Kesinlikle.
Yani gerçekten Yani Fred'siz Fenerbahçe'yi izlediğim zaman diyorum bu adam diyorum çok büyük bir futbolcuymuş yani.
Kesinlikle kesinlikle. Ya burada hani mesela Crespo'nun bu yapamadığı bir şey uzun yıllarda da yapamıyor zaten. İsmail biraz daha geliştirmeye çalışıyor. Daha top sana gelmeden bir çevre kontrolü ve hani burada ne bileyim Pedri'lerden işte Casemiro'lardan işte ne bileyim Camavinga'lardan, Tchouaméni'lerden, Xavi'lerden vesaireden bahsediyorum.
Biraz daha eski Xavi'ye falan gidelim.
Daha top sana gelmeden adam tek oynuyor. Evet. Şimdi orada Xavi adam geçemeyeceğinden mi oynamıyor? Hayır. Tek sana geldiği zaman diğer stopere oynadığı zaman hani burada Xavi yapamayacağı için bir şey değil. Oyunu daha çok hızlandırmak için. Burada ne İsmail'de var bu ne Crespo'da var ama Fred'de var bu.
Ben bu maçta bir 6 numaranın eksikliğini hissettim. Ben kanat değil de 6 numaranın eksikliğini hissettim. Daha sonraki şunu da söyleyeyim. Kanatla da bir eksikliğimiz vardı. Cengiz'in girmesi bana göre yanlıştı. Cengiz şu an formsuz, etkili değil. Bana göre Kent'in girmesi lazımdı. Ben öyle düşündüm. Çünkü o Kent'i biz de boşuna almadık.
Ki aslında kendi büyük bir potansiyel baktığımız zaman.
Aynen. Glasgow Rangers maçlarını izlediğimizde adam çok potansiyelli ve de çok ileri uça gidip de taraftarı ayağa maçı takımı ayağa kaldırıp sonra gol pozisyonu çok yaratacak bir futbolcu. Etkili. Ama dediğim gibi Fenerbahçe'nin en büyük etkenlerinden bir tanesi bana göre izlediğim maçlarında hep defans. Defansımız çok güzeldi. Ve o iki kişi sakatlanmasaydı şu an belki fark açmıştık. Ve çok güzeldi. Ama şu an bugünkü maçta gördüm, defansa hep pas atıyorlar. Defansa pas atıyorlar. Bu sefer defans da bunu karşılamıyor. Şimdi defanstan bir adam karşı tarafa kaldıramayınca, atağa, kanada atağa kaldıramayınca bu sefer atak boşa gidiyor. Adam atıyor topu.
Ki bu da Fenerbahçe'nin baskı yemesine sebep oluyor aslında.
Tabii baskı yiyor. O anda adam kapıyor topu, diğerine atıyor. Uzun topta bile etkisiz.
Geçtiğimiz günlerde MHK Başkanı Ahmet İbanoğlu'nun Ali Koç'a, bir Fenerbahçe Spor Kulübü başkanına, ben daha önce tarihte böyle bir örneğini görmedim. Bir Merkez Hakem Kurulu başkanının bir kulübün başkanına dava açtığını. Çünkü Merkez Hakem Kurulu olsa eleştiriye açık olması lazım, konuşulabilir. Bugünlerde, geçtiğimiz günlerde eski başkanımız Ali Şen ve 43 tane eski yöneticilerimiz Ali Koç'a bu davada desteklerini bildiren bir bildiri, bir mektup yayınladı. Ben Ali Şen'den değil de ben Aziz Yıldırım sayesinde bir Fenerbahçeli olan birisi olarak Büyük Başkan Aziz Yıldırım'dan tam bugün de destek olmasını söylüyorum. Kendisinin bir sözü var. Cehennem donuncaya kadar Fenerbahçeliyim demişti. Acaba cehennem mi dondu? Nerede bizim Aziz Başkanımız yani? Tam bugün Fenerbahçe'nin arkasında durması gereken zaman yola çıktığı eski yol arkadaşları, yönetici arkadaşlarıyla beraber bugün değilse hiçbir zaman Fenerbahçe'nin arkasındayım, yanındayım dememesi lazım.
Evet, Fenerbahçe Karagümrük'ü 2-1'lik skorla mağlup etti ve biz de gerçekten ellerimizi falan hiçbir şey hissetmiyorum. Ayberk arkada gerçekten atkılara sarılmış halde. Sivasspor deplasmanı gibi burası. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp kanala abone olabilirsiniz. Sizi tabii ki de çok seviyorum.